5 genç kadın sanatçının eserlerinin yer aldığı Anlatılmayan Hikayeler sergisi sanatseverlerin ziyaretine açıldı. Ayşegül Karakaş, Begüm Mütevellioğlu, Melike Kılıç, Lale Delibaş ve Güliz Baydemir'in eserlerinin yer aldığı Anlatılmayan Hikayeler sergisi keşfedilmeyi bekleyen hikayeleri görünür kılmayı amaçlıyor. Anlatılmayan Hikayeler sergisindeyiz. Yanımda Begüm Mütevellioğlu var. Öncelikle nasılsınız? Serginiz nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim, çok heyecanlıyım. Güzel bir sergi oluşturduk. Gayet güzel, keyifli şimdilik her şey.
Serginin içeriğiyle ilgili neden anlatılmayan hikayeler?
Neden anlatılmayan hikayeler? Aslında hep beraber bu sergide bulunduğum diğer arkadaşlarımın resimlerinde de anlatılmayan hikayelerle bağlantı kurabileceğimiz kompozisyonlar var, eserler var. O yüzden benim eserlerim de her zaman bu şekilde anlatılmayan bir şeylerin tuval üzerine yansıması şeklinde oluştuğu için böyle bir başlık altında bu sergiyi oluşturmuş olduk. Konsept figür kullanıyorum. O figürün de her zaman bir otoportre özelliği taşıması da çok önemli benim için. Her zaman bir oda içinde, bir mekan içinde yer alıyorlar. Aslında çok kapalı kurgularda oluşturduğumu düşünmüyorum. Yani bir izleyici resmime baktığı zaman mutlaka oradaki figürün duruşundan ya da bakışından kendine göre bir hikaye oluşturabilir. Onun hüznünü, acısını, melankolisini ya da aşkını ya da başka türlü bir duyguyu görebilir diye düşünüyorum.